yedi zeytin bir incir kürü. İncirin,
Özellikle kilo vermeye yardımcı olduğu söylenen, bir diğer kullanımı da, yedi zeytin bir incir kürü şeklindedir. Buna göre, her gün yedi adet zeytin ve bir kuru incir tüketmenin pek çok faydası vardır.
her iki besin.
De, antioksidan olduğundan, vücudun bağışıklığı ve temizlenmesi adına önemlidir.
Beyin.
Hücrelerini koruyan zeytin ve incir, sinir hücrelerine de iyi gelir. Tokluk hissini artıran zeytin ve kuru incir, diyet yaparken sınırlı seviyede tüketildiklerinde, kilo vermeye yardımcı olabilir.
yedi zeytin bir incir.
Kürüne göre, bu besinler her sabah ve gece yatmadan önce tüketilmeli ve küre yirmi bir gün düzenli şekilde devam edilmelidir.
Bu şekilde.
Kürün kilo vermeye ciddi bir katkısı olacağı söylenir. Kan dolaşımının rahatlamasına yardımcı olan bu kür, aynı zamanda kalbi de korur. Diş ve kemik sağlığı adına oldukça etkili olan zeytin ve incir besinleri, bağışıklık sisteminin güçlenmesine de yardımcıdır. Kilo verme ve sağlık adına yapılan yedi zeytin bir incir kürünü doktora danıştıktan sonra uygulamayı unutmayın.
Videomuzu.
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.